Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte atmosfer basıncı ile ilgili bir deney yapacağız. Ben bu deney için yoğunlukları farklı olan iki sıvıyı tercih ettim. Su ve çay. Deneyimize önceden yaktığımız mumu tabağımıza koyarak başlıyoruz. Daha sonrasında suyumuzu tabağa ilave ediyoruz. Mumumuzun üzerine bardakla kapattığımızda ise mum sönmeye, bardağa su yükselmeye başlayacak. Ölçümümüzü yaptığımızda ise 2 santim. Tam olarak 2 santim yükseklik kazandı. Aynı deneyi şimdi çayımızla gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde mumumuzu koyduk. Çayımızı ilave ediyoruz. Üstünü bardakla kapatıyoruz. Daha az bir artış gözlemledik. 1,5 santimetre. 1,5 santimetrelik bir artış söz konusu. Çünkü yanma olaylarında havadaki oksijen ile yanan maddedeki karbon ve hidrojen reaksiyona girer. Deneyimizde yanan mumun üzerine bardağımızı kapattık. Yani bardağın içindeki oksijen azalırken karbondioksit miktarı arttı. Kısa süre sonra mumun yanması için yeterli oksijen kalmadığından dolayı mum söndü. Bu yüzden bardak içindeki basınç da düştü. Atmosfer basıncı sebebiyle de su yükseldi. İyi günler dilerim.